Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız güzellikler getirsin hepimize. Evet, balık burcu ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumcu olacağım. Sevgili balıklar, bir yol var. Hemen çıkacağınız bir yol, bir haber neticesinde çıkabilirsiniz ya da ani bir yol olabilir bu. Biraz ya da son hani birkaç günde karar verilmiştir, hemen gidilebilir. Böyle bir olay çıkmış. Bazı balık burçları için Ee, sanki böyle alacak borç, borç meseleleriniz mi var? Alacak verecek meseleleri var. Onunla ilgili biraz canınız sıkılmış gibi. Sanki bir e, parayla ilgili bir şeyiniz var. Ya atıyorum bir kredi ödediniz, onu ödemekte zorlanıyorsunuz ya da işte birinden borç aldınız, o kişi sizden talep ediyor. Böyle bir durum gündemde ama e, küçük küçük bir yerlerden size gelecek olan para var. Biraz rahatlatacak en azından sizi. Sekizli bir zamanda bir düğün, bir nişan, bir söz gibi durum var. Yani böyle bir şeye e, olacak. E, bir birleşme var iki kişi arasında. S ya da Ş harfi birisinden haber alıyorsunuz. Ya evlenme teklifi edebilirsiniz, evlenme teklifi alabilirsiniz. Bu da sekizinci ayda sanki olacak ya da işte bir ciddiyete bağlanacak ilişkiniz. Böyle bir durum var. Taşınma durumunuz var, taşınacaksınız. Sırtınıza yük, sanki şey bu. E, beklediğiniz hani bir atıyorum bir ev aldınız, e, kiracı çıkmıyor. Siz hani dava işte davalar bilmem neler falan oluştu ya da işte size dedi ki ben üç ay sonra tamam çıkacağım dedi, o üç ayı bekliyorsunuz. Ama yani böyle eşyalarınızı hazırlamışsınız, biriktirmişsiniz, hani böyle taşınmak için işte kolilenir ya mesela, öyle bir durum var. Taşınma gibi bir durumunuz var gündeminizde, az kalmış sanki böyle bir durum söz konusu. Ama bu taşınmada sanki ee, atıyorum e, anne baba çocuksunuz. Anne baba ve çocuğunuz var diyelim. Ya da siz <laughs> çocuksunuz, doğru. O da olabilir. Yani bir tanesi böyle kalacak, gidemeyecek o yeni yere, yeni şey. Ya o kişi evden ayrılacak, evlenip gidecek, işte o, o süre içinde, bekleme süresi içinde bir değişiklik olacak. O kişi ya da bir, bir, bir tanesi oraya gidemeyecek. Yani mesela atıyorum üç kişisiniz. Ee, ya işte çocuğunuz oradan direkt işte okumaya başka yere gidecek, öteki yeni haneye direkt. Yani en azından taşınırken iki kişi olarak taşın, taşınacak bu eve. Böyle bir durum var. Yani birisi e, ya orada, belki de orada kalmak zorunda ya da işte sizler daha sakin bir yere yerleşmek istiyorsunuz. Belki çocuğunuz orada şey bir e, orada kalmak istiyor, bir arkadaşı var veya o başka yere gidecek. Böyle bir durum var.
Yani bir aile ama bir kişi sanki böyle kalıyor. Kalıyor derken orada da kalabilir. O da farklı bir yere gidebilir. Siz farklı bir yere gidebilirsiniz. A harfi birinden güzel bir haber var dedim mi bilmiyorum. Tekrar bir A harfi çıkmış ama çok güzel bir haber. Göz aydın alacaksınız. Böyle kalın boyunlu bir erkek çıkmış. Böyle bir erkekten bir kuvvet alıyorsunuz sanki. Ee, bazılarınızda şu var. E, sanki böyle bu yapıda bir eşiniz varsa e, bu kişinin yani belki de hani böyle bir erkekten e, kız e, şey destek alacaksınız dedim ya, belki bu erkek mesela evlisiniz, eşiniz böyle birisi, eşinizin maddi anlamda gücü mü artacak, bir şeyleri artacak ya da işte iş yeriyle ilgili terfileri, işte ne bileyim daha yükselmesi olacak. O da size artı bir şey getir, getirecek ve sizi de yüceltecek tabii. Yani bir destek var ama onun kısmeti, o kısmetli bir insan, bu bir erkek. Hanenizden birisi, eşiniz olabilir. Belki böyle bir kardeşiniz vardır. Ee, yani sizden büyük ya da küçük bilmiyorum. Böyle bir şey çıkmış. Yani bu erkek kısmetli bir erkek, bir kısmete sahip olacak ve siz de bundan faydalanacaksınız. Bazen şey diyor musunuz ya işte bana bende bir ağırlık var. Ben kendimi işte ya uykusuz hissediyorum ya çok uyuyorum falan olabilir. Böyle bir ağırlık, bir mutsuzluk, bir hayattan tad alamıyormuş gibi hissediyorsunuz sanki. Böyle bir durum var üzerinize. Bir şey çökmüş sanki. Kasvet çökmüş gibi. Şey de olabilir, düşüncelerden işte planlarınız mı var kafanızda, bir sürü şey var sanki. Bunları düşünüyorsunuz belki de. Yani ba- balıklar aslında çok hani e, genel olarak şunu söyleyebilirim. Hani takmıyor gibi gözükürler falan ama aslında içten içe takarlar ve düşünürler yani. Bir şeyleri e, şey yapabilirler. Yani biraz e, şey tarafları vardır balıkların. E, hani ne olacak kaygı tarafları vardır. Yani siz de bu dönem sanki böyle ya da işte hiçbir şey olmuyor ya da her şey üst üste geliyor gibi kaygılanıyorsunuz. Belki çocuklarınız için bile kaygılanıyor olabilirsiniz yani. Ee, ama e, güzel güzel çıkmış falınız. Şey, o kaygılarınızla bazıları bence bence yersiz yani. İşte aa işte o orada kalırsa ne olur? İşte bensiz ne yapar? Atıyorum çocuğunuz için. İşte bulunduğunuz şeyden başka yere okumaya gitti. İşte o ne yapar? Onu düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz ya da başka bir şey. Neyse, birazcık aslında yersiz gibi bunlar ama e, duygusal davranıyorsunuz.
Eşiyle problem olan balık burçları varsa sanki o kırgınlığınız devam ediyor. Bir takım şeyler e, görmüşsünüz ya da duymuşsunuz. Kırgınlığınız var eşinize karşı. Bu kırgınlık devam ediyor ama sonrasında sanki, sanki bu böyle eskisi gibi olmasa da daha iyi olacak. Daha iyi derken şimdiki halinizden bir kırgınlık, aynı yerdesiniz ama böyle bir kırgınlık var ya da işte bir konuşmuyorsunuz, sadece eve girip çıkıyor veya siz işte atıyorum yemeğini yapıyorsunuz bir balık kadını olarak e, ama böyle bir şey var. E, bu yavaş yavaş siz de böyle ısı, tekrar ısınmaya mı başlayacaksınız ya da bir şey olacak, o birleştirecek, o kişi de değişecek, eşiniz de değişecek. Şey şöyle de olabilir, bir balık kadınıysanız eğer siz de eşinize karşı biraz soğuk davranabilirsiniz. Böyle bir durum olabilir ya da ailenize çok değer veriyorsunuzdur, düşkünsünüzdür. Evinize çok değer vermiyor olabilirsiniz, eşinize daha doğrusu. Yuvanıza düşkünsünüzdür mutlaka ama böyle bir şey var, bir soğukluk var sanki çiftler arasında. Böyle bir şey gelişecek ya da şu anda olan bir şey var ama zamanla sanki bence oturacak bu şey. Yani e, evet kırgınsınız ama zamanla onu da şey yapacaksınız, e, unutacaksınız. Çünkü hayatta başka şeyler, daha önemli şeyler sizi bir araya getirecek bence, bir şeylerin olması, yaşayacağınız bir takım şeyler. Sanki kenetleneceksiniz. O, o da hatasını e, anlayacak. Kim hasta? Ya da bir kayıp mı yaş- yaşandı? S harfi birisine bir yol var. S ya da Ş. S'ye daha çok benzettim. Bir yol var. Ee, burada para geçiyor elinize. elli. ellili bir para. Ee, birisi birine yol gösteriyor. Yani e, sen bak bunu bu yolu izlemelisin ya da bu yoldan gitmelisin diyor. Sanki birisi böyle e, siz mi birine gösteriyorsunuz bilmiyorum. Böyle doğru yol. Hani sen yanlış yoldasın, doğru yola git. Ya da işte bu yoldan gidersen daha başarılı olursun. Ya da işte seçenek vardır, şu seçeneği kullan falan diyor. Böyle bir yol gösterici biri var. Siz bazen eğer bu sizseniz bazen hani böyle baskıcı olmuyorsunuz da ısrar ediyorsunuz. Bence çok şey yapmayın. Siz sadece o yolu gösterin. O kişi tercihini yapacaktır. Ya da ben size belki böyle bir baskı yapılıyor. İşte şunu yap falan diye. O da sizi rahatsız ediyor olabilir ama Ee, söyleyen kişi iyi, iyi akıl veriyor ya da iyi yön gösteriyor bence. Doğru şeyi işaret ediyor. Yani art niyetli değil, sizin kötülüğünüzü düşünmüyor. Siz de zaten başkasının kötülüğünü düşünerek bir o yola yönlendirmiyorsunuz. Ee, bir yapmak istediğiniz bir şey varsa çekinmeyin, bence yapın. Yapmak istediğiniz bir iş varsa yapın. Ee, sizi böyle aşağı çekmek isteyenler olursa sakın dinlemeyin, bence yapın. Çünkü birinin desteğiyle siz o yolda bayağı bir ilerleyeceksiniz. Önünüz açık yani. E, o yola çıkın. E, sekiz, sekizli zaman bakın burada da çıktı. sekizli bir zaman size çok iyi gelecek. Belki e, sekizinci ay olabilir bu. sekiz ve e, güzel şeyler çıkmış. Yani kısmetiniz de böyle açılacak ya da işte sıkıntılarınız dağılacak. Bu sekizli bir zaman size çok iyi gelecek gerçekten. Ee, bazılarınız için de bir diyorum ya, bir özel bir şey, söz, nişan, düğün olacak ve sekiz çıkmış burada da. Ee, size uğur getirecek herhalde sekizli bir zaman. Ee, umarım güzel şeyler getirir. Yani birisi sizi yönlendiriyorsa e, aman bu ne anlar deyip şey yapmayın. Belki hani siz e, bir balık çocuğusunuzdur. Annenizi babanızı bence dinleyin. Ya da ne bileyim genç bir bireysinizdir. Annenizi babanızı dinleyin. E, böyle bir durum olabilir. E, sizin yönlendirdiğiniz biri de sizi dinlemeli bence. Eğer öyle bir şey varsa. E, yani doğru yolu gösteren birisi var. E, o, o yolda ilerlemek lazım. Birileri sizi böyle aşağı çekmeye çalışabilir. Yapamazsın, edemezsin, olmaz falan diyebilir. Hiç dinlemeyin bence. Etkileniyor olabilirsiniz. Hiç dinlemeyin çünkü önünüz açık. Sizi böyle e, olumlu şekilde etkileyen o kişiyi dinleyin. Ve bu hafta falım size bu kadar. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.